Hocam peki sizin beklediğiniz soru tipi ne? Hemen onu da söyleyelim. Ben mesela bu sene şöyle bir şey sorabilirler diye düşünüyorum. Şu fay hattı üzerindeki ovalardan örneğin 4 tanesini Kaf'tan, bir tanesini Daf'tan verebilir. Örneğin Düzce, işte Tosya atıyorum şimdi Erbaa, Niksar 4 oldu ve beşincisi Elazığ. Hangisi farklı bir fay hattı üzerindedir? Bak farklı bir fay hattı üzerindedir. 4 tanesi Kuzey Anadolu fay hattı üzerindeydi ama Elazığ Doğu Anadolu fay hattı üzerinde. Tamam mı? Mesela böyle bir soru olabilir. Aklımdan geçen bu.
Demedim mi, deme demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, deme demedim mi? Gönül sana söylemedim mi?